Gözlerinizi kapatmayın. Bir noktaya, ekrana ya da mum ışığına sabitleyip sesime kulak verebilirsiniz. Rahat ama sırtım dik bir pozisyonda oturuyorum. Sakince ve derin nefesler almaya başlıyorum. Bedenimi aklımla tarıyor ve hiçbir gergin yer bırakmayacak kadar rahatlayıp gevşiyorum. Ben bir ruhum. Bu beden benim kostümüm. Benim doğam huzur, benim doğam sevgi. Bu düşüncemin gerçek olduğunun farkındayım. Üzüntü, keder, yas dediğim duygularımın da farkındayım. Biliyorum ki bu duygular da normal ve doğallar. Tüm bu duygular sadece oradalar ve ben onlara hiçbir şey yapmak zorunda değilim. Onları değiştirmek zorunda değilim. Onları çözmek zorunda değilim. Ve bu şekilde hissetmemin kötü olduğunu düşünmek zorunda da değilim. Sadece bedenimin neresinde bulunduklarını fark edip oraya doğru yumuşak ve derin bir nefes alıyorum ve veriyorum. Alıyorum, veriyorum. Bu nefeslerle o bölgedeki ağırlığın da hafiflediğini hissediyorum. Ve tekrar bedenime bakıp üzüntünün kendini gösterdiği yere odaklanıyorum. Zihnime not alırcasına onun görüntüsünü tarıyorum. Bu kesin bir renk de olabilir, bir kelime de, bir his de, duygu da. Şimdi bunu yumuşatma ve açma hissini merhametle, yargısızca ve çözümlemeye çalışmadan benimsiyorum. Benimsedikçe kendimi mutlak bir güçle seviyor ve üzüntünün bedenime nasıl hissettirdiğine bakıyorum. Şu anda farkına varıyorum ki bu benim kim olduğumla ilgili değil, nasıl hissettiğimle ilgili bir şey. Üzüntü sadece bir duygu. Şimdi kalbime ve ruhuma tüm sevgimi ve nezaketimi gönderiyorum.
Ve biliyorum ki bu dünyada ben de herkes gibi sevilmeye ve merhamete layığım. Bu üzüntü sadece bir duygu ve insan olmanın bir parçası. Bu şekilde hissetmek normal. Şimdi kendime nezaket vermek ve merhamet göndermek için biraz zaman tanıyorum. Mutlu olabilir miyim? Güvende hissedebilir miyim? Kendimi her şeyimle olduğum gibi kabul edip sevebilir miyim? Üzüntü ve ızdırap çekişimden kurtulup özgürleşebilir miyim? Güç ve huzur bulabilir miyim? Mutluyum. Güvendeyim. Kendimi her halimle yargısızca seviyorum. Üzüntü ve ızdırap sadece bir duygu ve insanca. Ben bu bedenden ibaret değilim. Ben bir ruhum. Özgürüm. Huzurdayım. Sevgideyim. Şimdi derin bir nefesle sevgiyi tüm hücrelerime kadar dolduruyorum. Bu mutlak sevgi bedenimi doldurduktan sonra içinden geçerek ruhuma ve öz kaynağıma ulaşıyor. Aynı zamanda ruhumdan da bana ve benden yine öz kaynağıma akıyor. Ve kendimi tüm gün bu duygunun akışına bırakıyorum. Namaste. Bir sonraki meditasyonumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.